Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bıçağın maliyeti hakkında konuşacağız. Bana pardusoutdoor07@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi bir bıçağın maliyeti merak edilen bir konu. Çünkü bugün kaliteli bir bıçak aldığınızda 400-500 lira en az para vermek zorunda kalıyorsunuz. Örneğin bir N690 çelikten bir bıçak aldığınızda 500 lira. İşte bir yarı paslanmaz Sleipnir'dan aldığınızda yine bir 400-500 lira. Yarı paslanmaz D2 bir bıçak aldığınızda en az 350 lira. İşte toz çelik M390, Elmax, Vanax gibi çeliklerden bir bıçak aldığınızda sizden 1000-1200 lira para isteniyor. Acaba maliyetler bu kadar yüksek mi? Birlikte bakacağız. Burada şunu söylemek istiyorum öncelikle. Benim verdiğim fiyatlara işçilik, sigorta, maaş, elektrik, su gibi giderler dahil değil arkadaşlar. Bu vereceğim fiyatlar evde kendisi bıçak yapmak isteyen, hobi amaçlı bıçak yapan insanların karşılaşacağı fiyatlar. Tabii şunu da söylemek gerekiyor. Sizin maliyetleriniz seri üretim yapan imalathanelerin, ustaların maliyetinden daha yüksek. Yani onlar mesela bir bıçaklık çelik 50 liraysa onlar 50 liradan almıyorlar sizin gibi. Onlar büyük tabakalar halinde çelik aldığı için ya da kiloyla çelik aldığı için onlar daha düşük fiyata alıyorlar. Ya da bir normal bir ahşabın, kabzalık ahşabın maliyeti şu anda 20 lira ama onlar 20 liraya almıyorlar. Belki de yarı fiyatını alıyorlar. Ahşapta daha fazla uygun alma şansları var. <clears throat> Onların maliyetleri de sizin kadar yüksek olmuyor. Şimdi çelikler arkadaşlar genelde yurt dışından geliyor bıçak çelikleri. Bunlar tabaka olarak gelir. Bir tabaka bir buçuğa 2 metre, 2'ye 2 metre çelik türüne göre değişir. Bazı çelikler şerit olarak gelir makaraya sarılmış şekilde. Şimdi bir bıçaklık plaka bu tabakalardan kesilir. Bir buçuğa 2 ya da 2'ye 2 metre tabakalardan kesilir. Bir bıçaklık plaka arkadaşlar 25'e 4 santimdir. Normalde standart olan 25 santime 4 santim boyu 4 milimetrede kalınlığı olur arkadaşlar. Benim vereceğim fiyatlarda bu 25 santime 4 santim çelikler için geçerli olacak. Şimdi hep birlikte bakalım arkadaşlar. N690 paslanmaz çeliğin en kalitelisi biliyorsunuz. Buradan bir bıçaklık çelik aldığınızda ne kadar ödüyorsunuz? Bunun fiyatlar Aralık 2020 itibariyle Aralık ayının başında alınmış fiyatlar. Bir bıçaklık çelik 25 santime 4 santim boyutlarında 84 lira arkadaşlar. N690 alırsanız, 4116 alırsanız yine paslanmaz çelik 28 lira.
1067'den alırsanız, 1067 biliyorsunuz paslanır çelik, karbon çelik olarak geçer. Piyasada en çok kullanılan karbon çeliklerden bir tanesi. 1067'den alırsanız 19 lira bir bıçaklık plaka. 1075'ten alırsanız da bu CK75 diye de geçiyor bazı yerlerde, 25 lira arkadaşlar. Yarı paslanmaz Sleipnir'dan bir bıçaklık plaka alırsanız 76 lira. <clears throat> İşte D2'den bir plaka alırsanız yine yarı paslanmaz, yaklaşık o da 70-71 lira. Toz çeliklere baktığımızda da Elmax bir plaka aldığınızda arkadaşlar 310 lira. M390 bir bıçaklık plaka aldığınızda 345 lira ödüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çelik türleri çok farklı birbirinden. Birçok değişik çelik türü var ve fiyat da 19 liradan başlıyor. 370 liralara kadar, 345 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu çelik türleri de paslanmaz, yarı paslanmaz, paslanır çelik, işte toz çelik gibi çeşitleniyor. Bunlarla ilgili ayrı bir video yapacağım zaten. Şimdi çeliğimizi söyledik. Biraz kabza malzemelerine bakalım. Bu normal ağaç arkadaşlar. Normal ahşap. Bir miktar damarı var. Normal ahşap. Elimdeki ceviz ağacı benim videoda gördüğünüz. Bunlar arkadaşlar ağacına göre değişiyor fiyatları. 20 liradan başlıyor ortalama. Biraz daha uğurlu bir ahşap alırsanız, daha damarlı, daha gösterişli bir ahşap alırsanız bunlar da yaklaşık işte 75 liradan başlıyor arkadaşlar tanesi. Stabilize dediğimiz ahşap kabza. Bunlar işte bir vakumlanarak içindeki öz suyun tamamen kurutulması ve belli sıvılar emdirilerek emprenye edilmesi dayanıklılık için ahşabın bu şekilde yapılır. Bunlar da arkadaşlar yaklaşık 100 liradan başlıyor. Bakın 20 lira normal bir ahşap kabzayken 100 liraya kadar çıkabiliyor şu anda. Hibrit kabza dediğimiz epoksi döküm kabzalar var arkadaşlar. Bunlar da silikon bir kalıbın içine ahşap parçaları ya da kullanılacak olan malzeme neyse onlar kırılıp dökülür. Kırık parçalar halinde ahşaplar koyulur. Üzerine epoksi dökülür kalıbı dolduracak kadar. Bunlar da arkadaşlar 50 liradan başlıyor. 200 liraya kadar gidiyor. Artık şekle göre, gösterişine göre diyeyim. 50 liradan 200 liraya kadar gidiyor bu hibrit kabzalar da. Pim konusunda da arkadaşlar bu normal pirinç pim. <clears throat> Bu 5 lira 10 santimi.
Mozaik pim alırsanız biraz daha gösterişli bir pim, mozaik pim. O da 25 lira arkadaşlar. O yine 10 santime. Şimdi bakalım bir bıçağın maliyeti bu malzemeleri birleştirdiğimiz zaman nasıl oluyor? Şimdi ben bir bıçaklık plaka fiyatı verdim. Çelikte de şöyle seçenekler var. Onu da anlatayım. Toplam fiyata geçmeden. Şimdi bir bıçaklık çelik 25'e 4 santim boyunda olan çelik plaka buradan lazerle, presle ya da işte elde demir testeresiyle kesilip bu profil çıkarılır. Daha sonra bu profile görüldüğü gibi ağız açılır. Bunda ağız yok. Bu ham profil. Bu ağız açılmış profil. Daha sonra bıçak <clears throat> ağız açıldıktan sonra ısıl işleme gider. Isıl işlemden gelince polisajı yani parlatması yapılır. Kabzası takılır, hazır hale gelir. <clears throat> Plaka çelik yerine arkadaşlar ham profil alabilirsiniz. Ağız açılmış, ısıl işlemi yapılmış profil de alabilirsiniz. Tabii o zaman yine maliyetler de farklı oluyor. İşte bir bıçaklık çelik örneğin N690'da 84 liraydı. Sadece bu şekilde plak alırsanız 84 lira. Şu şekilde bir ağız açılmış, ısıl işlem yapılmış profil aldığınızda da fiyatlar 160-170 liraya, yani iki katına çıkıyor çelikte de arkadaşlar. Bu konuyu da göz önüne alın. Şimdi evde profil çıkarmak, ağız açmak ona gerçekten zor işlemler. Ege ile testereyle oldukça uğraştırıcı <clears throat> işlemler. Ancak bunların artık hazırlarını kolayca bulabiliyorsunuz. Hazırlarını da tercih ettiğinizde verdiğim fiyatların bazı çeliklerde iki katına, bazı çeliklerde de 3 katına çıkıyor. Mesela 4116'da arkadaşlar en çok kullanılan çeliklerden biri. İşte bir profil 28 lira demiştim. Onda da böyle bir ağız açılmış, ısıl işlem yapılmış halde aldığınızda 60-70 lira para veriyorsunuz çelik içinde. Şimdi yine çeliği, kabzayı ve pimi birleştirdiğimizde bakalım bir bıçağın maliyeti ne oluyor? Şimdi arkadaşlar N691 bıçak 25 santimlik bir bıçak bize 120 liraya mal oluyor. 4116'dan yaparsak bu bıçağı 53 lira maliyeti. Sleipnir'dan yaparsak 100 lira. D2'den yaptığımızda 95 lira. 1067 paslanır karbon çelikten yaptığımızda 45 lira. Toz çeliklere bakalım biraz da. Elmax toz çelik olarak Elmax'tan yaptığımızda 335 lira bir bıçağın maliyeti. M390'dan yaptığımızda da 370 lira oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar maliyetler bu şekilde. Artık kıyaslamayı siz yapın. Yani dediğim gibi bu maliyetlerin içinde işçilik, sigorta, maaş, elektrik, su yok. Ancak ben yine de bir bıçağın fiyatının böyle 400-500 lira gibi olmasını doğru bulmuyorum. Evet, ustaların ya da atölyelerin maliyetleri çok fazla. Ancak yine de bu fiyatların bu denli yüksek olmasını ben anlayamıyorum. Bizim verdiğimiz maliyetlere belki bir bıçak imal etmek mümkün değil atölyede. Ticari anlamda bu işi yapsak. Ama yine de ben bıçak fiyatlarını pahalı buluyorum arkadaşlar. Bunun da tabii en büyük sebebi işte ustaların direkt satış yapmaması, aracıların araya girmesi. En az iki tane aracının bir bıçak müşteriye ulaşıncaya kadar. Ya da tek başına satış yapan ustaların da piyasadaki fiyatı görerek uygun fiyatla vermekten çok hani piyasa fiyatına göre bıçağı fiyatlandırması, bunlar <clears throat> bıçakların fiyatını arttırıyor arkadaşlar. <clears throat> Burada şunu da söylemek istiyorum. Benim bıçağım ille N690 olsun, İlle Sleipnir olsun, ille toz çelik olsun ya da ille Damaskus olsun diye bir <clears throat> düşünce olmasın aklınızda. 4116 bugün çok küçümsenen bir çelik. Ancak Avrupa 4116 kullanılırsa, ısıl işlem yani su verme doğru düzgün yapılırsa 4116 çelikten de çok güzel bıçak olur arkadaşlar. Yani yaptığınız faaliyete göre çelik alın, bıçak alın. Siz eğer profesyonel bir asker değilseniz, profesyonel bir dağcı değilseniz, benim hayatım yaptığım faaliyette zaman zaman bıçağıma bağlı, bıçağımı hayatıma emanet etmem gereken durumlarla karşılaşıyorum demiyorsanız, tutup da bir toz çelik 1000 lira, 1200 liraya para verip de bir toz çelik almanıza gerek yok arkadaşlar. Siz normal hafta sonu kamplarına, faaliyetlerine gidiyorsanız, hafta sonu doğa sporlarıyla uğraşıyorsanız, günübirlik işte ava falan gidiyorsanız, tutup da çok pahalı bıçaklar almanıza gerek yok. Doğru düzgün işlem yapılmış bir 4116'da fazlasıyla işinizi görecektir arkadaşlar. Burada yaptığınız faaliyete göre özellik satın almak en doğrusu olur. Bu mesela bu hibrit kabzalarla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Sadece hibrit kabza olduğu için, yani epoksi döküm kabza olduğu için 200-300 lira normal bir bıçağın üzerine koyuluyor. O bıçak ahşap kabza olsaydı 500 lira olacaksa sadece hibrit olduğu için 800 lira para isteniyor. Mezatlarda özellikle bunu görüyoruz. Bu hibrit kabzanın, epoksi döküm kabzanın doğa sporlarında bize hiçbir artısı yok arkadaşlar. Daha da zararı var. Bunlar yere düştüğü zaman çok kolay çatlama yapabilen ahşaba göre çizildiği zaman üzerinde beyaz bir çizgi oluşan ve bu çizgiyi gidermek de zor makine olmadan. Polisaj makinesi falan olmadan elde gidermek zor. <clears throat> Böyle bir kabza malzemesi bu. Ahşapta mesela bir çizik olduğu zaman bunu şaftol gibi yağlar kullanarak kolaylıkla tamir edebiliyorsunuz. Yine böyle doğa sporlarıyla uğraşan insanların hani sadece çelik de değil, kabzayı alırken dikkat etmesi gerekiyor. Böyle boşuna o daha çok koleksiyonerlere mesela hitap eden bir kabza, o epoksi döküm kabza, hibrit kabza denen kabza. İşte bunun içine neonlar koyuluyor, yanıyor, sönüyor filan ışık tutunca kabza diye. 500 liralık bıçak için 1000 lira para isteniyor arkadaşlar. Sadece bir kabza için. Bu kılıf konusunda da <clears throat> bir şeyler söylemek istiyorum. Bir craft kılıf denen işte işlemeli boyanmış kılıflar var. Bunlar da yine bizim işimize yarayacak bir özellik değil arkadaşlar. Bıçağı bıçak yapan özellik çeliği ısıl işlemi, yani su verilmesi ve ağız geometrisidir. <clears throat> Kabzası ya da kılıfı değildir arkadaşlar. Bıçağı bıçak yapan özellik. Siz araziye çıktığınızda kabzasının epoksi olmasının ya da kılıfının craft olmasının hiçbir size getirisi, avantajı yok arkadaşlar. Bu yüzden bıçakları tercih ederken bunları göz önüne alın. Mesela sevdiğiniz bir bıçak modeli N690 olduğu zaman 500 liraya satılıyorsa bu bıçak 4116 olsaydı 150-200 liraya aynı modeli alabilecektiniz. Aradaki gerçekten uçurum sayılabilecek bir fiyat farkı var. Bunları mutlaka göz önüne alın. Bu dövme konusunda da bir şeyler söylemek istiyorum. Dövme olduğu için böyle basit gördüğünüz bir bıçaklık plakası 19 lira olan çeliklere dünyanın parası isteniyor bıçak haline getirilip arkadaşlar. Dövme denilerek. Bugün kullandığımız çeliklerin hepsi modern çelik. Yani içindeki elementler, mineraller fazlasıyla yeterli ve çeşitli. Bunlar zaten laboratuvar ortamında ayarlanmış çelikler. İçindeki minerallerin, elementlerin sayısı ve miktarı ayarlı çelikler. Eskiden olsaydı bir 100 yıl önce nasıl çelik yapılıyordu? Dağa gidiliyordu. İçinde cevher olan toprak ya da kaya tespit ediliyordu. Bu alınıp atölyeye getiriliyordu. Atölyede uzun süre ateş yakılıp bu topraktaki ya da kayadaki metal eritilip ayrılıyordu arkadaşlar. Ayrıldıktan sonra işte dövülüyordu. Döverek bir sağlamlık ve yoğunluk veriliyordu çeliğe. Evet, bu çeliklerde dövmenin bir katkısı vardı çeliğe. Çeliğe sağlamlık ve yoğunluk vermesi açısından bir katkısı vardı. Ancak bugün kullandığımız çeliklerde dövmenin hiçbir katkısı yok. Sadece görsel amaçlı. Çünkü dediğim gibi <clears throat> Çeliğin darbe direnci, tokluğu, işte içindeki mineralleri hepsi ayarlı bir şekilde geliyor zaten size. Bu yüzden dövme bıçaklara da fazla para vermeyin arkadaşlar. Dövme bıçakların ekstra bir sağlamlığı bugün için yok arkadaşlar. Bir 100 yıl önce yapılmış olan aletlerde, bıçaklarda, baltalarda, tahralarda evet o zaman bir katkısı vardı dövmenin ama bugün günümüzde ekstra bir sağlamlık falan verdiği yok. Bizim halkımızda hep dövme bıçak iyi bıçaktır, üstün bıçaktır gibi bir anlayış var. Bugün plakadan aldığınız bir dövülmeden yapılmış bir N690 bütün dövme bıçakları cebinden çıkarır arkadaşlar. Yine Damaskus bıçaklarla ilgili de Damaskus da bir <clears throat> dövülerek yapılıyor yine. Damaskus'un da yine bir bıçağa verdiği bir ekstra bir dayanım yok. Sadece böyle Damaskus'un üzerindeki çizgiler, damarlar görsel amaçlı olarak var. Damaskus daha çok günümüzde O2 ile 15N20 denen iki tane çelik birleştirilerek yapılıyor. İşte O2 yarı paslanmaz bir çelik. Az önce saydım Sleipner mesela ondan daha iyi bir çelik bazı özelliklerde. O2'nin özellikleri neyse keskinliği, darbe direnci, <clears throat> o Damaskus bıçağında özellikleri o kadar arkadaşlar. Daha fazla değil O2'den. Damaskus da yine bıçağa ekstra bir özellik katmıyor günümüzde Damaskus olması. Yani dövme diye Damaskus diye bu bıçaklara para vermeyin. Bir de bu paslanmazların dövülmesi olayı var arkadaşlar. Özellikle bıçak aldığınızda mesela paslanmaz dövme diye yazar. Mutfak bıçaklarında filan. Bu tamamen bir satış politikası arkadaşlar. Tamamen bir tuzak. Piyasada en çok söylenen yalanlardan biri. Paslanmaz çeliklerin hiçbirisi dövülmez arkadaşlar. Paslanmaz çelik asla dövülmez. Dövdüğünüz zaman mikro çatlaklar oluşur ve kimyasal yapısında değişiklikler oluşur o çeliğin. O çelik çöp olur artık mikro çatlaklar yüzünden. Bir gün kullanırken bıçak ya ağzından parça kırılır ya da tamamen kırılır. Paslanmaz çelik kesinlikle dövülmez. Paslanmazı dövdüğünü söyleyen de yanlış yapıyordur arkadaşlar. Bu yüzden dövme paslanmaz diye bir şey yoktur. Satın alırken yine bunu da unutmayın. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana pardusoutdoor07@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.